Ve dillere destan Cannes'a geldik. Biliyorsunuz yazın Nice'e gelmiştik ve burada bazı yerleri gezmiştik. Menton, Antibes ve Nice'in kendisi. E, fakat Cannes'a gelme fırsatı olmamıştı. Bu sefer şimdi Cannes'dayız. Ocak iki bin yirmi iki. Hem de sezon dışı bir zamanda Cannes'dayız. Bakalım e, kış dönemi buralar nasılmış? İkimiz de daha önce hiç gelmedik. Bugün ilk defa gezeceğiz. Birlikte keşfedeceğiz. Önce hızlı bir kahvaltı. Festivale geldik arkadaşlar. Kırmızı halı ve evet büyük e, Cannes Film Festivali burada gerçekleşiyor. Hemen böyle deniz kıyısında bu kocaman binada. E, böyle şu an tabii bomboş görmek enteresan. Televizyonlarda festival zamanı gördüğümüz kadarıyla işte videolardan falan. Deniz böyle aradan görünüyor. Binanın öteki tarafı da yine denize bakıyor. Sabahın ilk ışıkları ve deniz kenarı müthiş sakin. Biz trendeyken güneş doğdu bu arada. Ee, saat kaçtı? sekiz, sekizi beş on geçe galiba. Ve plaja paralel bu ana caddede hep markalar var. Yani büyük ve pahalı markalar. Louis Vuitton, Bulgari ve az önce geçtiğimiz yerde şu taraflarda da Dior e, vardı. Başka ne vardı? Unuttum ama böyle büyük lüks markalar ve plaj başlıyor.
Cannes'dan ilk izlenimler müthiş bir plaj tabii ki, Côte d'Azur kıyıları. Ondan sonra karşısında kocaman oteller, inanılmaz büyük güzel binalar ve altlarında son derece lüks markalar, e, lüks oteller, lüks markalar ve plaj. Ve plajda tabii ki e, havalı yemek yeme, içme mekanları vesaire. Şimdilik sahil boyu devam ediyoruz. Sonra tekrar ara sokaklara gireceğiz. Ve deniz kenarı yürüyüşünü bitirdikten sonra eski liman bölgesine geldik arkadaşlar. Burası Cannes Vieux-Port diye geçiyor. Bir de e, buranın en eski yerleşim bölgesi olan Le Suquet denilen bir yer var. O şu arkada gördüğünüz şuralar. Oraya birazdan gideceğiz. Roma zamanından kalma yerleşim birimi ve e, eski sokaklar, tarihi evler vesaire keşfetmeye devam. Le Suquet bölgesinde yürüyüşe devam. Bir yandan şöyle Bakalım, burayı gerçekten çok sevdik. Ee, klasik Fransız Rivierası. Panjurlar, pastel renkler vesaire. Sokaklar harika, çok sakin, e, çok az insan var. Çok güzel ve eminiz ki yazın bambaşka bir ortam vardır burada. E, çılgın kalabalık turistler vesaire. E, bence çok güzel bir mevsimde geldik diye düşünüyorum. Kalabalığa karışmadan hem de kışın ama böyle güneşli bir havada. E, çok güzel, çok sevdik Cannes'ı. Ve Cannes'ın en ünlü pazarı Marché Forville. Şimdi pazara girip geçeceğiz. Le Suquet'i gezdik arkadaşlar. Ondan sonra Marché Forville denilen e, büyük market, yani pazar alanı, oraya gezdik. Buranın e, bayağı meşhur bir pazarı. Gelirseniz sizin de mutlaka görmeniz gerekiyor. Oradan da aşağı doğru indik ve tesadüfen bir antika pazarı gördük. Bu pazar belki sadece bugün açılıyor. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Haftanın başka günleri var mı bilmiyorum. Ee, onun içinden de yürüdük. Gayet güzel oldu. Şimdi böyle bir kioskun altında dinleniyoruz. Ee, hemen hemen her yeri gördük diyebilirim. Yani yürüyerek e, gezmek istediğimiz her yeri. E, ilk izlenimlerden çok daha farklı bir yer burası. İlk izlenim demiştim işte sahil kenarı, büyük oteller, altında bir sürü büyük mağazalar vesaire. Ama burası ise e, gayet tipik küçük Fransız Rivierası köyü şeklinde. Biraz daha gezeceğiz ve muhtemelen yakında e, Nice'e döneceğiz. Trene atlayacağız gardan. Bakalım enteresan şeyler görürsek burada hep birlikte izleyeceğiz. Ve festival binasının dışında yerlerde böyle e, ünlü oyuncuların, yönetmenlerin hep el izleri var. Yıllarıyla birlikte çok güzel.
Arkadaşlar sabah saatine göre çok daha fazla insan var kıyıda yürüyen ve e, festival binasının önü de bayağı doluydu. Size onu az önce çekmedim ama geçerken böyle bayağı sabah ve öğle saati fark ediyor. Biz çok erken saatlerde gezmiştik. Bakın kıyılar insan dolu şu anda. Ve sürpriz arkadaşlar. Cannes ortasında memleketten bir selam. Evet, Cannes gezimizin sonuna geldik. Şu an tren istasyonunun önündeyiz. Ee, gerçekten çok sevdim burayı. Beklediğimden çok çok daha iyiydi. Nedense benim kafamdaki Cannes imajı daha böyle kitsch, işte aşırı turistik, plaj kenarı falan gibi bir şeydi. Yine de tabii ki festival dolayısıyla buranın çok meşhur olması dolayısıyla tabii ki görmeyi çok istiyordum. Beklediğimden çok çok daha güzeldi. Bütün sokakları, plaj kenarı, özellikle tarihi kısmı gerçekten harikaydı. Ee, gayet keyifli ve huzur dolu bir tatil oldu. Ve sabah öğle arasındaki fark da inanılmaz. Şu an aşırı canlı. Ee, öğle vakti geldi, işte öğleden sonrası bir sürü insan sokakta. Ee, sezona bağlamıştık ilk baştaki sakinliği ama meğerse sadece saatmiş. Şimdi trenimize atlayacağız ve Nice'e döneceğiz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir yolculuk. Ee, kısa, süper, pratik. Fransa'daki hayattan ve seyahatlerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız ben ne zaman video koyarsam haberdar olup anında izleyebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir video oldu sizin için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.